Merhaba çocuklar. Bugün hmm, neydi ya? Unuttum ya. Acaba neydi? Allah Allah, Allah Allah. Ha şey, bugün Nisa, ay Nisa diyorum. Bugün kom rahatsız olan komşu komşular birbirinden ayrılıyor. Daha doğrusu biri diğerinden ayrılıyor. Yani taşınıyor. Bu evdekiler taşınmıyor ama. Bu evdekiler taşınıyor ama. Neyse, hadi o zaman gelin ev halkımıza bakalım. Buradan salona baktığımıza göre evin reisi e, dergiye bakıyor. Ne dergisi acaba? Hadi o zaman girelim içeri. Kapıyı açınca karşımıza bir kız odası çıkıyor. Çocuk yatağında film izliyor, bilgisayara bakıyor ve eskiden çocukluğundan kalmış oyuncakları. Haydi geçelim o zaman. Evet, burası evin girişi. Burada görmüş olduğumuz gibi baba var. Hem haberlere hem de dergiye bakıyor. Bu nasıl bir iştir? Burada bahçeye çıkan bir kapı. Öncelikle isterseniz bahçeye de gezelim. Evet, şimdi bahçeye gidelim. Burası mermer, toprak değil. Burası topraklı olan yer. Bahçemizde Start var. Bu Start evin köpeği. Yemeği bitmiş. Burada bahçede keyif yapmak ve oturmak için iki adet koltuk var. Ve burada da bir salıncak şeklinde hamak var. Bahçeler yeşil içinde. Burada da iki adet sandalye var. Neden bilmiyorum. Haydi o zaman eve geçelim. Evet. Şimdi çocuğun odasına bakalım. Evet. Çocuğun masa, odasında bir masa var. Ama bu masa girişi kaplıyor. Burada da kitaplığı var. Ama burada da bir adet ayna var. Buradan kendine bakıyor olmalı.
Burada da çocuk var işte. Küçüklükten kalan oyuncakları. Burada da bir ayna var. Bakın kendimi gördüm. Burada da kitap okumak için herhalde bir yer var. Aynı şekilde burada da kitaplar var. Ve bir cam. Oo, krem düşmüş. Oo, sessiz olalım. Çocuk uyuyor. Yer türünü çok beğendim ben. Ama bizi duymaz çocuk. O yüzden bağıra bağıra konuşabiliriz. Burada ise mutfak var. Burada bir adet balkon bulunuyor. Burada da buzdolabı gibi olan bir yer. Annemiz burada yemek pişiriyor. Burada da işte mutfak. Burası galiba yatak odası. Anne galiba hamile. Doğurunca buraya geçecek olmalı. Bebek. Burada bir ev telefonu var ama neden yatak odasında bilemedim. Burada ise yatak var. Yatak çok renkli, renkleri çok güzel. Haydi o zaman geçelim. Oy oy, tarhana çorbasını kim sevmez ki? Neyse ben bir çocuklara bakayım. Uyuyor benim şekerparem. Bir de en küçük kıza bir bakayım. Kızım ne yapıyorsun sen? Anneciğim film izliyorum. <laughs> Ne film izliyorsun bakalım? La Casa de Papel. <laughs> Tamam tamam anlamış oldum. Tamam ama artık bence bu oyuncaklarını atabiliriz. Çünkü sen büyüdün. Hayır, onların benim için değeri çok büyük. Tamam. Hayatım ne yapıyorsun? Sence ne yapıyor olabilirim? Dergiye bakıp televizyon izliyorum. Ha, haber mi bakıyorsun? A T V haber. Ha, tamam. E, yemek birazdan hazır olur. Hmm, bu sefer bahçede yiyelim mi? Olur. Hava soğuk olmazsa yeriz. Tamam o zaman. Of, ben de susadım, bir su içeyim. Ben su içmeye geldim. O niye burada? Ay. Mutfak çok küçük. Keşke dört artı bir alsaydım. Hep düşüyorum. Aa. Smart'ın yemeği var mı hayatım? Bilmiyorum. Bahçeye çıkıp bakabilirsin bana sormak yerine. Doğru. Ben bir bakayım.
Kızım, kızım. Efendim baba. Smart'ın yemeğini vermek ister misin? Baba dün ben vermiştim. O yüzden sıra sende. Sonra annende, sonra da kardeşimde. Yani ablamda. Hep küçük ben oluyorum. Kızım üzülme ya. Erken gelseydin. Zaten ikisiniz. Hiçbir şey olmaz. Up. Smart oğluşum, senin yemeğin var mı? Aa, senin yemeğin yok. Ups. Elim mıknatıslı. Neyse ben senin yemeğini getireyim oğluşum. Smart'ın yemeği yokmuş hayatım. Peki neden bana söyle? Ay tamam. Smart oğluşum yemeğini getirdim. Neyse bu yemek burada dursun. Umarım bozulmaz. Hadi ye oğluşum sen. Kızım, kızım.
Efendim baba.
Hmm, Smart'ın tüy, Smart'ın tüylerini taradın mı?
Hayır baba. En son ablam taramıştı.
Kızım senin sesin niye, kızım senin sesin niye öyle geliyor ya?
Baba şu an sen bahçedesin, ben odamdayım. Odamdayım ve e, bir metrelik aramızda ve ses böyle gelebilir.
Tamam kızım tamam. Tarayayım ben Smart'ımı. Heh, Smart. Hadi iyi yemeler bakayım. Kıvamı da iyi bunun. Tamam hadi ben gidiyorum oğluşum. Buradan da hiç düşmesem olmaz zaten. Kızım bir şey diyeceğim. Ya şu masanı kaldıralım ya da şu oyuncaklarını atsak. Heh, bak geçemiyoruz. Ey, tamam. Ben diğer kızıma bakayım. Kızım, kızım hadi uyan.
Hayatım onu uyandırma, uyusun.
Oo, tamam ya. Uyandım baba zaten uyumuyordum. Çünkü uyunur mu bu evde hiç? Bir taraftan kuşlar cik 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 cik, bir taraftan siz bağırıyorsunuz, bağırıyorsunuz babaya. İnsan bir uyumak için rahat etmek ister değil mi? Ben gidip bahçede uyuyacağım. Hop. Hayır kızım, bahçede uyuyamazsın. Bahçe soğuk. Geç içeri televizyon izle.
Of ya, ben müzik dinleyeceğim. Gel. Ama bazen de en büyük abla olmak istersin ama bazıları olamaz. Ha, çiçek düştü. Kulaklık da düştü. Takayım. Öf, ama böyle dinlerim. Hmm. Ah, ups, kapı çalıyor. Allah Allah, niye kapı çaldı şimdi? Aa, komşular siz niye geldiniz bu saatte? Hayırdır? Hmm, biz bu evden taşınıyoruz. Hayır, bir yandan. Ee, neden? Ee, hem biz ya rahat edemedik ya. Hem size de gürültü verdik. Biz de taşınalım kararı aldık. Emine teyze nerede? Emine teyzen burada. Buradayım yavrum, buradayım. Yaşlandım gayrı ben. Kuzum, annen nerede bakayım senin? Annem yukarıda çorba yapıyor. Anne!
Efendim, ne oldu? Bir gelir misin? Neden? Boş şeyler çağırma dememiş miydim? Bilsin tam bir boş işler müdürü.
Of anne, Emine teyzeyle ailesi gelmiş.
Oo, tamam geliyorum. Ay, bayağı belli ki uzun süredir kapıda bekliyor.
Anne zıvıldama. Geldim geldim. Ay, hoş geldiniz. Ben geçiyorum anne. Geç kızım. Hoş geldiniz. Ne haber? Ne oldu? Biz taşınıyoruz. Hakkınızı helal edin. Evet, ne olur hakkınızı helal edin. <laughs> Dur elimiz. Kızım bari önümüzden geçmeseydin. Biz size rahatsızlık verdik ve bu evde de yaşayamadık. İnan ki yavrum. Elhamdülillah, elhamdülillah teyze denir. İnsan genirince elhamdülillah denir. Benim genirmem sessizdir. Emine teyze lütfen bak, daha yeni banyo oldum. Kızım hakkınızı helal edin. Kocam burada mı? Yok kocam macam. Aa, evde değil işte. Aa, yüzüme kapattı uğursuz.
Galiba yeni taşınacağım ev bu ev kocaman bir kuş için neyse. Wow, içi çok güzelmiş. Hakikaten çok güzel de kamera sığmıyor. Wow. Oo. Oh, oh. Kamera. Ay. Oy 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 yavrum oy. İyi misin yavrum? Aman ya Rabbim, burası da açılırmış. Ay neyse ben giriyorum yavrum. Arigato yemi. Oh, sonunda gitti. Arigato yami yami yami. Ay ne oluyor be? Of. Kızlar siz durun. Arigato yami yami. Ay ev yerinden sekti mübarek. Hayatım hayatım, şu gelen komşu, yeni gelen komşu mu bu sesi yapıyor? Ne sesi? Sen sesi duymuyor musun? Bak senin gibi konuştum. Of beni taklit etme ya. Of. Arigato yami yami falan bir şeyler diyor, anlamadım. Anlamadım yani. Arigato yami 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 yami. Ben ben bu kom eski Emine ablayı arayacağım. Ay bu ne? Alo Emine abla. Allah, deprem oluyor. Deprem oluyor. Çocuklar. Allah bana hiçbir şey olmuyor. Aa! Bana da hiçbir şey olmadı aynam düşmesinde. Bana kitabım düşmesiyle hiçbir şey olmadı. Kitabımın ve hmm, oyuncaklarımın işte. Aa! Allah! Öleceğiz.
Uuu, ev yıkılıyor. Ve son durum. İçeride misiniz? İçeride misiniz? Seni görüyorum. Seni iple çekeceğiz. Evet, seni çekeceğiz şimdi. Umarım ipten kopmazsın. <laughs> İyi misin? <laughs> Annem, babam nerede? Ablam nerede? <laughs> Onları da bulacağız. Bakalım elimize kim gelecek? Oo, kardeşin hayatta kalmayı başarmış. Şimdi kardeşini alacağız. Yani ablanı ayakta kalmış. Evet, ablanı da aldık. İyi misiniz? Ben çok iyiyim kardeşim. Tamam, şimdi ailenizden biri de alacağız. Bakalım kim? Hmm. Şimdi kamerayı içeri gönderelim. Bakalım kim enkaz altında. Oo, annenin, annenin ayakları ve anneyi gördük. Şimdi annenizi alalım. Anneniz burada. İpi buraya uzatalım o yüzden. Lütfen bu ipi tutunuz. Oo, kuyruğundan koptu. Şimdi kuyruğunu almaya çalışacağız. Evet, annenizi aldık. Şimdi babanızı alalım. Babanız neredeymiş? Şuradan bir açalım kapıyı, bakalım babanız nerede? Babayı gören. Babayı galiba oradan gördük. Şimdi. Oh, baba kötü durumda. Baba galiba enkaz altında kaldı. Evet, şimdi babanızı hastaneye götürüyoruz. Şimdi babanıza köpek maması yedireceğiz. Yani koklatacağız. O bir köpek olduğu için bakalım ayılacak mı? Kemik verelim. Evet.